Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte komik animasyonlar part eee, part eee, kaç olduğunu bilmiyorum ya ama arkadaşlar ben başlıkta yazarım videonun başında. Bilmiyorum, neyse, bugün komik animasyonlar e, e, izliyoruz. Konuşamadım, Allah belanı. Neyse. Bugün komik animasyonlar izliyoruz. Ee, bir öncekinde bayağı izlenme almıştık ve bayağı sevmişsiniz. O yüzden kaç olduğunu bilmiyorum, unuttum ya. Kaç olduğunu bilmiyorum, neyse. O zaman çok uzatmadan videoya geçiyoruz. Gene ya ben niye... Ay sivil değil mi o sivilce mi ne lan o? Ay. Patlatma. Sivilce patlatma. Allah belanı. Al, her yerinde çıktı. He, aynen patlat sen. Sivilcelerini patlatıyor ya. Götüne de çıkacak şimdi. Mal ya. Sivilcelerini patlatmaktan harbiden ee, abi dışındaki insanlara fışkırdı sivilcelerin suyu. İğrenç. Tamam, yemek yiyorlar. Güzel. Abi kaşığı da iyi istiyorsan. Au. Au. Ya usuldu ya. Git tabaka. Git git. Güldü. Neyine gülüyorsun oğlum bunu? Bir de gel sarılalım. Daha çok komik. Al işte. Sıçmış sıçmış. Abi ne yapıyorsun? Ya ıy, abi git sen bununla. Tövbe estağfurullah. Bu ne denizaltı? Vay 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 vay. Aha kara gözüktü. İleride kara var. Balıklara bak. Böyle balık. Aa. Ta bu ne oğlum? Çıp ne? Çıplaklar tatili. Çıplak lan bunların hepsi. Gel gel diyorlar. Sapıklar ya. Yemin ediyorum hepsi çıplak ya. Ha, oraya gidiyorlar. Şimdi milletin kışına bakacak. Tövbe estağfurullah.
Bu ne oğlum? Kesin var ya. Ya abinin poposuna oturmuş adam ya. Abinin poposuna otur. Abinin poposunun içi gözüküyordu ya.
He. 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 He.
Bak gene eğer şey yapacağım, bokunu her tarafa yapacaksan harbi çıkarım videoda.
Huh? Ooh.
Yapıyor şu anda.
Ah. Mm. Ah.
Ay.
Ah.
Ay böyle şey çikolatanın süzülmüş parçası gibi.
Hmm.
Ya tövbe estağfurullah. Aa, daha çok batırdı.
Huh? Uh?
Sevgilim orada mısın?
Uh. Huh?
Ne yapıyor ya içeride?
Huh?
Kır kapıyı. Aa, oha.
Huh? Huh? Um.
Ne yaptı lan orada Koku?
Um.
Ne yaptı çok merak ediyorum acaba. Tamam. Tamam öpüştük, koklaştık. Evet tamam. Ya abi ya abi bütün boku adamın arabasına atmış ya. İğrenç ya. Yani arkadaşlar şu normal bir durum mu ya? Allah rızası için biri şunu söyleyebilir mi? Şu normal bir durum mu ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Aa. Tamam bu ne? Sevdi. Abi gene mi aynı adam ya? Tamam sevdiği adama geldi. Çok güzel.
Eh?
Olsun.
Ooh.
Adam zengin tabii.
Ooh. Eh?
Havuzu var. Bahçesi var.
Mm-hmm.
Girebilir miyim diyor. Jacuzzi'si var. Jacuzzi'sine girdi.
Ooh.
Adam gitti, ne oldu? Şimdi bu gene yapacak. Al işte. Gene tuvaletini yapıyor ya. Adam şimdi gelecek. Aa. Bir de elliyor ya onu. Ben ona gıcık oluyorum. Adam geldi. Dışarı at dışarı. Röveşata çek. Ne yaptı lan acaba? Şeyine mi koydu acaba? Ya ıy! Ağzının içine Düşecek, düşecek. Köpek kedi. Aa, gitti tam ayağın dibine sıçtı. Küçük çocukluğunda bazı çocukların başına gelmiştir bu olay. Küçük çocuğun al. Tam bunu diyecektim var ya. Ya bir de yalıyor ya. Midem bulandı. Bu ne oğlum?
Ooh.
Nereye girdi bu? Mağaraya mı girdi? Ne yaptı cüce?
Oh.
Havuç mu bu? Bu ne?
Oh.
Havuç mu bu?
Ah.
Abi. Havuç galiba, evet.
Yo.
Bütün, abi diğer cüceler de geldi. Erzak buldular. Ne yiyorlar acaba?
Huh?
Et de, aha tavuk da buldular. Abi belki de bir birisinin midesine girdiniz.
Oh. Oh.
Aa! Aa! Cüce değilmiş lan onlar.
Uh.
Iy. Öldüler. Ah salaklar. Cüceler aslında minik adamlar. Gitti adamın içine, içine girdiler. Midesinin içine girdiler. Adam da onları dışkıyla fışkırdı.
Huh? Uh.
Oha, dinozor ayağı.
Hmm. Hmm.
Adamın ayağından da büyük.
Oh. <laughs> Huh?
Haydi bakalım.
Huh? Uh. Huh?
Aa, burada bunu.
Hey.
Aa, kesin tuzak.
Huh?
Abi. Abi bu ne?
Uh. Huh?
Dinozor dışkısı. Pardon lan, gorilmiş bu. Iy. Gitti adamı bir de orayı kapatıyormuş yapraklarla. Oha oğlum, nasıl bir sıçımk bu? Gitti bir beş tonluk gitti bok gitti oraya yaptı ya.
Huh?
Al.
Huh?
Ya gene mi bu ya? Gene sivilcesi çıktı.
Huh? Huh?
Sıkma.
Uh. Huh? Huh? Huh?
Ona sıçradı şimdi.
Huh? Mm.
Abi siz mal mısınız ya? Aha. Al işte. Sivilcesi pat patlattı goril. Ha, köpek geliyor.
Huh?
Ne yapıyor?
Huh?
Geldi sıçtı ya. Kafayı yiyeceğim.
Hmm? M?
E, sahip, en azından sahip, aferin lan.
Hmm?
En azından topluyor atıyor oraya.
Uh. Huh?
Adam niye ayıkladı ki şimdi, ben onu anlamıyorum.
Hmm?
En azından mantıklı bir şey. Çüş.
Huh? Hmm.
Iy.
Uh.
Adamın gözünün önünde bir de bunlar yaşanıyor ya. Kustu adam iyice.
Hmm.
Ah bitti işim. Aha biri tuvaletini yaptı. Aha biri daha geldi.
Uh. Oh.
Paranı ödedi de. Heh. Koydu. Tamamdır dedi. Ama o kimdi acaba?
Uh.
Abi goril girdi içeriye. Al işte.
Uh. Uh.
Ya kadın daha orayı yeni temizlemişti ya. Bir de orada bak. Ya bir de burada polislerle savaşıyor ya. Adam kafayı yiyeceğim. Süper kahraman. Süper kahraman. O ne? Spe Chef Special. Ne demek lan o? Special. Special menü he. Al sana special menü ağzına. Kıl da var içinde. Abi vallahi midem bulanacak. Abi bok mu yiyorsun? Ya biz ya abi değiştiriyorum. Vallahi git ya. Midem bulandı ya. Kapatıyorum abi ya. Dur biraz daha izleyeceğim. Rapunzel, bir dakika. Abimiz yemek yerken saç çıkıyor. Ama o saçlar Rapunzel'in saçları. Bu kadar saçma bir şey yok. Rapunzel'in e, restoranı. Niye oraya gittiyse de artık. Oley, uzaya çıktılar. Geçiyorum arkadaşlar sadece. Tamam, bu yaptı tuvaletini.
Oh. Uh.
Bu uçuyor. Abi gitmedi.
G.
Uzay boşluğuna mı gitmesi lazım sana?
G.
Açma!
No.
Senin ben beynine... Senin ne biçim beynin var? Hala Rapunzel uçuyor orada. Aa, biz bu animasyonu biliyoruz arkadaşlar. Bu adam sapık. Tabii şurada... Evet, kadın tuvaleti geliyor. Bir şey yediği için.
Oh.
Çok kötü bir şey yediği için.
Uh.
Tuvalete gidiyor ve adamın üstüne yapıyor. Alice ve Harikalar Diyarı. Ne var içinde? Evet. Bunlar, evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.